Altun, milletin iradesine müdahaleyi meşru gören darbeci zihniyet vicdanlarda mahkum edilmiştir dedi. İletişim Başkanı sosyal medya hesabı üzerinden verdi mesajlarını. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda katılacağı Yassı Ada Yargılanıyor programını hatırlattı. Bu programla darbecilerin bir kez daha milletin vicdanında hesap vereceğini belirtti. yirmi yedi Mayıs darbesinin on iki Mart, on iki Eylül ve yirmi sekiz Şubat darbeleri ve son olarak Fethullahçı terör örgütü tarafından gerçekleştirilmeye çalışılan on beş Temmuz darbe girişimi gibi şeytani planların ilham kaynağı olduğuna dikkati çekti. on beş Temmuz'u bir dönüm noktası olarak niteleyen Altun, milletimiz on beş Temmuz'da makus talihini değiştirmiş ve bu habis zihniyete Cumhurbaşkanımız Erdoğan liderliğindeki destansı direnişiyle dur demiştir ifadelerini kullandı. on beş Temmuz'daki direniş ruhunun tıpkı on dokuz Mayıs gibi milletin kalbinde ebediyen diri kalacağını belirtti.